Merhaba, ben Öykü ve kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlere yaz aylarında şort giymeyi sevmeyenler için çok güzel kombinler hazırladım. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle ben yazın her ne kadar şorttan veya etekten vazgeçmesem de şort giymeyi sevmeyenlerimiz olabilir aramızda ki bu gayet normal. Bunun için yaz ayında aldığım ve yaz ayında aynı zamanda da giydiğim pantolonları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece pantolon da değil, midi boyda elbiseler veya uzun tulumlar da tercih edebilirsiniz. Midi boyda elbise olarak da en başta elbiseden başlamak istiyorum. Bu elbiseyi Bershka'dan aldım. Çok tatlı bir elbise. Olabildiğince uzun, yani diz altında olan bir elbise ama yere kadar bir elbise değil. Ama kesinlikle hem bu sene için hem deseni olarak hem de gerçekten elbisenin yapısı olarak bu senenin modasına çok güzel bir şekilde uyuyor ve açıkçası yapısını çok beğendim. Kesinlikle seneye çok rahat bir şekilde de yazın giyebileceğiniz, yani modaya ayak uydurabilecek çok rahat bir elbise olacak. Yan tarafta da gördüğünüz üzere bunu isterseniz topuklularla, isterseniz de spor ayakkabılarla giyebilirsiniz. Ben bunu en çok bu yan tarafta gördüğünüz topuklu ayakkabılarla, yani çok yüksek olmayan, geçen sene Soho'dan ve Trendyol üzerinden aldığım ayakkabıyla veya Birkenstock'larla giymeyi tercih ediyorum. Çünkü elbisenin o havasını çok seviyorum. Yani altına hiç spor ayakkabı giymedim. Tabii ki giyebilir ve kullanabilirsiniz. Çok da güzel olur. Ama ben genelde sandaletler vesaire bu tarz giymeyi tercih ediyorum. Ve çantayı da hasır olarak seçerek böyle piknik date ya da işte yaz modunu tamamen yansıttığını düşünüyorum. Ki elbisenin sırt detayı da yine yan tarafta görebildiğiniz üzere çok güzel bir detaya sahip. Yani çok hoş bir elbise kesinlikle. O yüzden eğer şort giymeyi sevmiyorsanız ya da kısa şeyler giymeyi sevmiyorsanız, daha çok midileri tercih ediyorsanız kesinlikle mükemmel uygun bir elbise. Aşağıda linkini bırakacağım zaten. Bir sonraki kombinimse, hani bu sene evet sürekli renkli giyim modası var ama bazen böyle durup o natürel tonları giymek istiyoruz. Bu gerçekten oluyor veya aklımıza böyle bugün modumuz olmayabiliyor. Renkli giyinmek istemeyebiliyoruz. Bunlar çok normal şeyler. O günler içinde böyle bir kombin hazırladım. Zaten bu pantolonu sonbahardan beri gösteriyorum. Üzerimden <laughs> gerçekten düşmeyen bir pantolon oldu ve Koton'da da çok benzerlerini gördüm. Ben Bershka'dan almıştım ama gerçekten ben aldığımdan beri sürekli fiyatı artmaya devam etti. O yüzden hani daha uygun fiyatlı bir önerisini de mutlaka aşağıya link olarak bırakacağım. Üstte yine toprak tonlarında giden bir kombin tamamen ve yaz akşamları çok da kullandığım bir kombin. Böyle toprak tonlarında bir palazzo pantolonla, ki gerçekten Kurtarıcı bir şey. Yani her ne kadar jeanlerde wide leg'leri tercih ediyorsak bu tarz böyle kumaşımsı pantolonlarda da palazzo kesinlikle mükemmel bir tercih. Yani eğer wide leg jeanleri seviyorsanız ya da böyle İspanyol paça jeanleri seviyorsanız ve yakıştırıyorsanız kendinize, palazzo da onun daha düz, hafiften böyle paçaya doğru bollanan hali kesinlikle çok da güzel duracaktır üzerinizde. Bu üstü de 2 ya da 3 sene önce Trendyol üzerinden Cool and Sexy'den almıştım. Eğer benzerlerini bulabilirsem mutlaka linkleyeceğim. Ama çok sevdiğim bir üst ve böyle çapraz durması, özellikle bu sene bu bandaj gibi üstlerin, ben onlara bandaj gibi diyorum, <laughs> bandaj gibi üstlerin çoğalmasıyla çok da böyle senenin modasına uyan bir üst olduğunu düşünüyorum. Buna da ayakkabı olarak spor ayakkabı tercih ettim. Altına sandalet giymeyi ben çok sevmiyorum ve yani bunun sebebi de şu, pantolon doğru dürüst giymediğim için yazın. O yüzden eğer siz yakıştırıyorsanız yine bu tonlarda bir sandalet giyebilirsiniz. Ama ben altına yine böyle toprak tonlarında hafif kırık beyaz renkte bir spor ayakkabı tercih ettim. Çanta olarak da bez çanta aldım. Çünkü yazın gerçekten psikopat gibi bez çanta kullanıyorum. Çok rahat ve çok geniş <laughs> olması sebebiyle her şeyi alabiliyorum. Hatta zaten bunları kullanmaya başladığımdan beri küçük çantalar cehennem gibi gelmeye başladı. İkisinin ortasını bulacağıma inanıyorum. Ama bu kombinde kesinlikle yan tarafta da gördüğünüz üzere uyum açısından özellikle çok sevdiğim ve çok rahat ettiğim bir kombin. Aynı zamanda yazın hani daha çok pantolon ya da uzun şeyler giymek isteyenler için de hem çok ferah ve serin tutacak bir kombin hem de kesinlikle çok güzel bir kombin. Evet, bir sonraki kombin ise özellikle bu sene renkli giyinmeye tamamen benim gibi takmış olanların ve yazı kesinlikle böyle giyinerek geçirmeyi sevenler için mükemmel bir kombin. Öncelikle turuncuyla yeşili gerçekten çok uydurduğumu söylemem gerekir. Bu üstü Trendyol'dan almıştım. Çok rahat, çok ince, tamamen kurtarıcı bir parça olan bir üst ve bu turuncu pantolonu da Bershka'dan almıştım. Hala duruyorsa linkini eklerim. Şu an indirim ürünleri arasında. O yüzden mağazalarda bulmak daha kolay olacaktır. Çanta da Bershka'dan. Bunun da mutlaka bulursam aşağıya linkini <laughs> ekleyeceğim. Bu kombini gerçekten yan tarafta da gördüğünüz üzere çok seviyorum. Çok renkli, bu yaz için çok uygun bir kombin. Hem pantolonun da ince, üstün de ince olması sebebiyle kesinlikle hani sanki şort giymişsiniz ya da ince bir şey giyip çıkma modunda tam olarak. Yani yazın zaten olabildiğince ince şeyler giymemiz gerekiyor. Çünkü hava gerçekten gereksiz abartı bir sıcak oluyor. Bu yüzden de olabildiğince ince şeyler giymemiz gerekiyor. O yüzden parçaları ince seçtiğiniz sürece giydiğiniz şeyin uzunluğu veya kısalığı, yani kısacık bir şort giyip de çok rahat bir şekilde serin kalabilirsiniz. Böyle uzun bir şey giyip de eğer kumaşı olabildiğince serin tutabilecek bir kumaşsa ya da havadar bir kumaşa sahipse aynı şekilde siz de serin ve ferah kalmış olursunuz. Bu iki rengi gerçekten birbirine çok yakıştırdım.
Çantayla da üstün uyumu kesinlikle çok hoşuma gitti. Bunun altına da ben yine spor ayakkabı tercih ettim. Topuklu da tercih edebilirsiniz ama ben hani spor ayakkabıyı daha rahat buldum bunun altında ve yine açık tonlarda bir spor ayakkabı tercih ettim ve gerçekten dünyanın en renkli kombinlerinden birini yapmış oldum. Bir sonraki kombinim ise desen meraklıları için çok güzel bir kombin. Özellikle bu sene gerçekten çok karma karışık trendler var. Yani her şey trend bu sene. <laughs> Birazcık da pandeminin etkisiyle böyle olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden hani hem nude hem renkli hem de desenli giyinebiliyorsunuz ve herkes belli bir tarafı seçiyor aslında. Herkes tarafını seçiyor da diyebiliriz. Desenli taraftaysanız eğer bu kombin olabildiğince hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Bu pantolonu zaten aşık ola ola aldım. Daha önce erkek arkadaşımın kombinlerimi <laughs> düzenlediği ve seçtiği videoda da bu pantolonu görmüşsünüzdür. Bu pantolon Bershka'dan çok rahat, çok güzel bir pantolon. Sadece kendi bedenimi almama rağmen biraz uzun bir pantolon. Yani 1.67 boyunda olmama ve vücudumdaki uzun oranın bacaklarım <laughs> tarafında olmasına rağmen gerçekten paçaları uzun oldu. Onu yaptıracağım. Yaptırmadan önce de mutlaka ayakkabıyı yüksek seçmeye çalışıyorum. Yani spor ayakkabıyla değil de topuklu ayakkabıyla giymeye çalışıyorum. Bu mor, ejder, yılan artık ne ararsanız olan desenli <laughs> pantolonda çok fazla mavi renk de var ve bunu genelde ben düz renklerle kombinlemeye çalışıyorum. Normalde beyaz strapless bir üstle kombinliyordum. Kesinlikle öyle de çok güzel oluyor ama strapless tercih etmeyecekler için böyle askılı düz beyaz bir üstle kombinlemek istedim. Pantolon aynı zamanda yan tarafta da gördüğünüz üzere belinde bağlama detayları olduğu için çok da uzun bir üst tercih etmemek lazım. Tabii ki hani bağlama detayını kapatacak bir üst de tercih edebilirsiniz ama benim çok sevdiğim bir detay olduğu için kısa üstler giymeyi tercih ediyorum ve olabildiğince düz parçalar giymek gerekiyor. Yani ya düz beyaz, mor bile çok fazla şey yapabilir. Düz mavi bir strapless tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda hani mavi tercih ederseniz benim yaptığım gibi mavi topuklu ayakkabıyla kombinleyebilirsiniz. Ben mor, mavi, lila, mavi bu tarz kombinasyonları çok seviyorum. Aynı zamanda pantolonun içinde de olabildiğince mavi desenler olduğu için ayakkabıyla olabildiğince şık olacağını düşündüm. Daha uzun bir çantada kullanabilirsiniz bunu ama ben sadece omuz çantasıyla hani daha böyle aşağıda duran çantalar değil de birazcık daha kol altında kalan bir çanta tercih ettim. Çünkü pantolon zaten çok hareketli. Bir de çantayla hani kapamak veya daha fazla karmaşıklaştırmak istemedim. Bu yüzden omuz çantasının gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ve desen aşıkları için de umarım güzel bir kombin <laughs> olmuştur. Dediğim gibi bu videoda herkes için bir şey var. Bu sene çok net bir şekilde görebildiğimiz bir diğer moda ise kesinlikle jean trendi ya da denim on denim tarzı trendler. Ben denim on denim şeklinde giymeyi, yani Pek sevmiyorum. Mutlaka arada farklı bir kumaş olması gerekiyor benim için ya da farklı bir görüntü olması gerekiyor. Bunun için de spor ama içinde denimi barındıran bir kombin yaptım. Bu üstü bu aralar Bershka'da, Stradivarius'ta çok fazla indirim olduğu için Bershka'dan aldım. Böyle spor bir üst, kesinlikle çok rahat bir üst. Altına da yine kanalımda zibilyon defa gördüğünüz Mahvi'nin jeanini kullandım. Böyle wide leg tarzında olan bu jeanle gerçekten yazın da çok rahat edebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok ince bir kumaşa sahip. Aşağıya mutlaka tekrardan tekrardan söylüyorum, linkini bırakacağım. Ama çok rahat bir jean. Tabii ki böyle yani sportif tarzdaki bir kombine spor ayakkabı yakışırdı diye düşündüm. Bunun altına çok rahat bir şekilde aslında topuklu giyip üzerine böyle salaş, böyle oversize bir ceketiniz varsa, böyle takım ceketi gibi atarsanız kesinlikle çok güzel durur ama <laughs> bende olmadığı için gösteremiyorum size. Buna da çanta olarak yine böyle bez çanta kullandım. Bu bez çantamda da mavi desenler olduğu için kotla uyum sağlamaya çalıştırdım. Ama yan tarafta gördüğünüz üzere kesinlikle bence çok güzel bir kombin oldu. Yani benim çok rahat bir şekilde tercih edip dışarı çıkacağım, rahatça gezeceğim ve eve döneceğim bir kombindir açıkçası. Çünkü hem sportif hem de çok şık. Özellikle de hani saçınızı toplayarak daha spor bir hava katıp güzel bir makyaj yaparak birazcık da şıklıkla dengeleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama kesinlikle duruşunu çok beğendim. Evet, 5 tane kombin oldu. Kısa ama öz bir video oldu açıkçası. Ama ben buradaki kombinlerin hani özellikle şort tercih etmeyenler için çok rahat istedikleri şeyi sağlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi her alanda, yani jean trendini sevenlere, nude trendleri sevenlere, sadece elbise giymeyi sevenlere, renkli veya desenli trendleri sevenlere veya bunların hepsini benim gibi ortaya karışık bir şekilde sevenler için çok iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım kombinlerimi beğenmişsinizdir ve size birazcık da olsa bir ilham sağlayabilmişimdir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve hatta yanındaki zile tıklayarak her perşembe attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizleri kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.